Arkadaşlar, kamu gelirlerinin çeşitlerini anlatmaya devam ediyoruz. Mamelek gelirlerinden bahsedeceğiz şimdi. Mamelek gelirlerinin eş anlamlısı patrimuan gelirleridir. Bunların iki unsuru olduğunu bilmeliyiz. Birincisi, devletin menkulü, gayrimenkulü ve hakları bulunmaktadır. Bunları satar, işletir, kiraya verir veyahut da başka bir şekilde değerlendirir. Bu suretle elde ettiği gelirler mamelek gelirlerinin içerisindedir. İkincisi, devlet bir takım iktisadi teşebbüslere sahiptir. Bu iktisadi teşebbüsleri özel hukuk hükümlerine göre piyasa içerisinde mal üretir, hizmet üretir, satar, pazarlar, bu suretle gelir elde eder. İşte her ikisi de mamelek gelirlerinin kapsamı içerisindedir arkadaşlar. Bu ikinci unsur üzerinde biraz ilerleyelim. Kamunun elindeki ticari ve sınai mahiyetteki teşebbüsler mali monopoller şeklinde olabilir. Endüstriyel kamu hizmeti teşebbüsleri, kamu iktisadi teşebbüsleri şeklinde olabilir. Mali monopol dediğimizde aklımıza gelmesi gereken şey tütün gibi, tuz, barut, çay, kakao gibi, kibrit gibi bir takım malların devlet tarafından üretiminin yapılması, satılmasıdır arkadaşlar. Ekonomik ve sosyal hayatta karşımıza çıkan bu devlete ait ticari müesseselere başlangıçta mali monopol denmesinin temel sebebi devletin bu işlerden bir kazanç, bir kar elde etme, kazanç elde etme düşüncesidir. Arkadaşlar, peki mali tekellerden devlet hangi suretlerle kazanç sağlamaktadır? Birincisi, bunların satışı sırasında devlet vergiyi tahsil ediyor. İkincisi arkadaşlar, alımını, satımını, pazarlamasını, mesela ithalini her yönüyle elinde tuttuğu için hakikaten bunlardan kar da elde edebiliyor arkadaşlar. İkinci grup iktisadi müesseseler endüstriyel kamu hizmetleri teşebbüsleri diye anılıyor. Burada amaç iktisadi kalkınmanın hızlandırılması, iktisadi kalkınmaya bir ivme verilmesi. Elektrik, su, hava gazı üreten işletmeler, devlete ait posta işletmeleri, radyo televizyon işletmeleri bu grupta sayılabilir. Burada fiyat ortalama maliyet esas alınaraktan tespit edilir. Sermayenin faizi, amortismanı ve normal karı bu maliyet hesabı içerisinde dikkate alınır. Sermayenin amortismanı arkadaşlar menşe değerine göre değil, yenileme değerine göre yapılır.
Kamu iktisadi teşebbüslerinden bahsedeceğiz şimdi. Üç sebepten ortaya çıkabilir kamu iktisadi teşebbüsleri. Birincisi, özel teşebbüsün bazı işletmeleri kurmaya, bunları işletmeye, bu işletmeleri devam ettirmeye gücü yetmemiş olabilir. Geniş demiryolu ağlarını kuramayabilir özel sektör. Veyahut da hava savunma sistemini, savunma sanayini tek başına kuramayabilir. İkinci sebep ne olabilir? Bazı sektörler özel sektöre cazip gelmeyebilir. Özel sektör bu işlerden kar elde etmeyeceğini düşünebilir. Ama yapılması gerekiyorsa devlet tabii ki bunları yapacak. Üçüncüsü ise arkadaşlar, bazen kamu yararıyla bireysel yararın birbiriyle çelişmesi söz konusu olur. Bu çelişme devletleştirme, kamulaştırma yoluyla giderilmiş olabilir ki bu da üçüncü bir sebep olarak karşımıza çıkar. Şuna dikkat ediyoruz. Endüstriyel kamu hizmeti teşebbüsleri, kamu iktisadi teşebbüsleri birey ile devletin eşitliği esasına göre piyasa mekanizmasının kendi şartları altında faaliyet gösterir. Burada irade serbestliği vardır arkadaşlarım. Arz ve talep kanunu devreye girer. Arz ve talep kanununa göre işlemler piyasada kendiliğinden devam eder. Bu hususu hafızamızda tutmamızda fayda var. Bizim kamu iktisadi teşebbüsleriyle ilgili düzenlemelerimiz 233 sayılı kanun hükmünde kararnamede yer almaktadır. Bu kararnamenin ikinci maddesinde yer alan tanımlardan size önemli gördüklerimi arz etmeye çalışacağım. Kamu iktisadi teşebbüsü dediğimiz zaman iktisadi devlet teşekkülü ile kamu iktisadi kuruluşunun ortak adıdır arkadaşlar. Kamu iktisadi teşebbüsü neymiş? Teşekkül ile kuruluşun ortak adı, yani şemsiye kavram. Peki iktisadi devlet teşekkülü. Teşekkül nedir? Sermayesinin tamamı devlete ait. Sermaye yapısına dikkat edelim. Tamamı devlete ait. İktisadi alanda ticari esaslara göre faaliyet göstermek üzere kurulan kamu iktisadi teşebbüsüdür. Sermayesinin tamamı devlete ait. İktisadi alanda ticari esaslara göre faaliyet göstermek üzere kurulan kamu iktisadi teşebbüsü. Peki kamu iktisadi kuruluşu nedir? Yine sermayesinin tamamı devlete ait arkadaşlarım. Burada tekel niteliğindeki mal ve hizmetleri kamu yararı gözeterek üretip pazarlamak üzere kurulmuş bir karşımızda teşebbüs var. Kamu iktisadi teşebbüsü var. Bu kamu hizmeti dolayısıyla ürettiği mal ve hizmetler imtiyaz sayılacak. Şimdi dikkat ediyoruz yine sermayesinin tamamı devletin.
Devam edelim. 233 sayılı kanun hükmünde kararnamenin ikinci maddesindeki tanımlara devam ediyoruz. Müessese nedir? Sermaye hala devlete ait tamamı. Sermayesinin tamamı bir iktisadi devlet teşekkülüne ya da kamu iktisadi kuruluşuna ait olup ona bağlı işletme veya işletmeler topluluğu. Bakın müessesede hala tamamı devlete ait arkadaşlar. Devam ediyorum. Bağlı ortaklığa geldiğimizde artık sermaye yapısında devletin %100 hakimiyeti geride kalıyor. Burada sermayesinin %50'sinden fazlası iktisadi devlet teşekkülüne, kamu iktisadi kuruluşuna ait işletme veya işletmeler topluluğundan oluşan bir anonim şirket var. Karşımızda bir anonim şirket var ve devlet bunun sermayesinin yarısından fazlasına sahip arkadaşlar. Bağlı ortaklık. İştirakte yine karşımızda bir anonim şirket var. Bu anonim şirketteki devletin hissesi en az %15, en çok %50'sine kadar olabilir. İktisadi devlet teşekküllerinin veya kamu iktisadi kuruluşlarının veya bağlı ortaklıklarının sermayesinin en az %15'ine, en çok %50'sine sahip oldukları anonim şirketlere iştirak denir arkadaşlar. İşletme tanımı şöyledir. Müessesenin veya bağlı ortaklıkların mal ve hizmet üreten fabrika ve diğer birimlerine işletme denir. En kolay tanım da bu. Mal ve hizmet üreten fabrika ve diğer birimleridir. Şimdi arkadaşlar 233 sayılı kanun hükmünde kararnamedeki tanımlar bitti. Size zaman zaman soruluyor iktisadi bir kavram olarak doğal tekel ne demektir? Onun tanımını kısaca yapacağım. Azalan maliyetler dolayısıyla marjinal maliyet fiyatlandırması sonucunda firmanın zarara uğradığı üretim alanlarıdır arkadaşlar. Doğal tekelin tanımı budur arkadaşlar. Bunu zaman zaman sorduklarına denk geldim. O sebeple bir tanım yapayım dedim. Şimdi çıkmış sorulara bakıyoruz. Birincisi şu, ekonomik ve sosyal hayatta ticari ve sınai faaliyette bulunmak üzere ortaya çıkan devlet teşebbüslerinin önceleri mali monopoller olarak adlandırılmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bundan bahsetmiştim konuyu anlatırken. Neydi arkadaşlar? Devletin bunlardan kar elde etme düşüncesidir. İkincisi şu, devletin elindeki bazı tekellere mali monopol denmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşlar ki aynı soru. Arkadaşlar mamelek gelirleri aşağıdakilerin hangisinde doğru tanımlanmıştır diye üçüncü bir soru karşımıza çıktı. Ne demiştir? İki unsuru var. Birincisi devletin menkulü gayrimenkulü hakları var. Bunları satar, işletir, kiraya verir, başka türlü gelirler elde edebilir arkadaşlarım.
İkincisi, ikinci boyutu neydi arkadaşlarım? Devletin elinde bir takım iktisadi işletmeleri var. Bu iktisadi işletmeleriyle mal üretir, satar. İşte her iki gelir de birden mamelek geliri kavramını oluşturur.